Yerel seçimler yaklaşırken muhalefette genel seçim gerginliği sürüyor. Mayıs seçimlerinin aksine otuz bir Mart'a ittifaksız girecek olan C H P ve İYİ Parti arasında da her geçen gün yeni krizler yaşanıyor. Son polemiğin tarafları İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'le C H P'li Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş oldu. Akşener Mayıs sürecinde Ankara ve İstanbul Belediye Başkanlarının Cumhurbaşkanı adaylığı için masayı bile terk etmişti. Ancak iki isme yardımcılık verilmesi şartıyla masaya geri döndü. Mansur Yavaş'tan o döneme dair dikkat çeken bir açıklama geldi. "Aday gösterilsem ben kazanırdım" dedi.
Ben bunu bir sefer söyledim ve geri çekildim. Ama bu süreçte adaylığımla ilgili her yerde şunu söyledim. Altılı masa eğer beni aday gösterirse aday olurum.
Akşener'den Yavaş'ın sözlerine cevap gecikmedi. Yavaş'a korkak diye seslenen Akşener, İYİ Parti'ye operasyon çektiğini söyledi.
Korkaklıklarını, Sayın Mansur Yavaş korkusunu, korkaklığını bizim partimize operasyon çekerek bir cesaret örneği haline çevirdi. Bunu çok ayıpladığımı ifade etmek isterim.
Akşener Yavaş'a dair sert açıklamalarına devam etti. Cumhurbaşkanı adayı olmaya cesaret edemedi dedi.
Kendisine bu söylendi. Şahitli ispatlı söylendi. Dolayısıyla cesaret edemedi. Vatandaşın, sizlerin, milletin talebini kabul etmekten korktu. O cesareti gösteremedi.